Yani lider efendim karşısındaki grubu yönlendiren kişidir değil mi? Toplumları, kalabalıkları yönlendiren kişidir lider, öyle değil mi? Ama lider olmayanları da o kalabalık yönlendirir. Bak o karşıdaki grup yönlendirir. Yani bir anlatacağı ve grubu yönlendireceği bir zekaya sahip olmayan kişiler grup ne yaparsa onu yapar. Yani bir fıkra vardır, onu da anlatayım. Sonrasında bu konuyu kapatacağız. Evet, kesinlikle kapatacağız. Şu fıkrayla olayı bitireyim. Genelde fıkrayı anlatırken hep Karadeniz yöresinde Temel ve Dursun derler. Efendim biz de bunu Karadeniz'den alalım. Hadi başka bir bölgeden verelim. İşte Tekirdağ'dan Mehmet ve Kemal. Bunlar iki teyzeoğlu. Mehmet ve Kemal. Kemal'in amcası ünlü bir filozof Amerika'da. Hatta işte bir üniversitede bir kürsüsü falan var. Yani bayağı bir önemli bir filozof. Amerika'da olduğu için yeğeni Kemal'e bir mektup yazıyor. Yavrum Kemal gel diyor, seni diyor Amerika'da diyor biraz dolaştırayım, misafir edeyim diyor. Tamam diyor bizim Kemal. Trakya'dan, Edirne'den dedik, Tekirdağ'dan da olabilir. Akrabalar da orada. Neyse biniyor uçağa gidiyor. Amca, filozof amca Kemal'i karşılıyor. Uçaktan iniyorlar. Tabii şimdi mevzu felsefe olunca arkadaşlarıyla bir araya geliyor, arkadaşlarıyla tanıştırıyor. Diğer işte profesörlerle, akademisyenlerle tanıştırıyor. Oturuyorlar bir araya, yemek yiyorlar. Tabii dolayısıyla konu hep felsefe, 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 felsefe. Felsefe, felsefe, felsefe. Sonrasında bir gün oturuyorlar, şöyle bir akşam oluyor. İşte kaldıkları otelde Kemal odasına çıkacak. Bir ara amcasına bakıyor Kemal. Amcası akvaryumun karşısına geçmiş. Şöyle akvaryumun karşısında duruyor. Kamerada öyle dursun. Şurası çok önemli çünkü. Şimdi amca akvaryumun karşısına geçmiş, balıklara bakıyor. Ama pür dikkat. Balık amcaya bakıyor. Amca balığa bakıyor. Aradan bir süre geçiyor. Filozof amca şöyle yapıyor. Akvaryumdaki balık bu tarafa doğru gidiyor. Sonra kafayı tekrar düzeltiyor amca. Kafayı şöyle yapıyor. Balık da bu tarafa gidiyor. Dikkatini çekiyor bizim yeğen Kemal'in bu durum. Amca diyor, sen şu an ne yapıyorsun diyor. Bak yavrum Kemal diyor. Ben burada üstün beyinlerin küçük beyinler üzerindeki hakimiyetini gösteriyorum sana diyor. Allah Allah diyor Kemal. Pekala diyor. Amca ben de yapabilir miyim diyor. Küçük Kemal. Pekala diyor, yap diyor amca. Bizim küçük Kemal geçiyor akvaryumun karşısına.
Bekliyor. Balığa bakıyor. Balık küçük Kemal'e bakıyor. Kemal balığa bakıyor. Bir süre sonra Kemal'deki hareket şu. Yani kısaca özetledik değil mi durumu? O zaman biz kapatıyoruz. Bizim memlekette toplumların yönlendirdiği değil de toplumları, kalabalıkları yönetecek liderlere ihtiyacımız var diyoruz. Sadece iktidar partisinin değil, sadece iktidarın değil, muhalefetin de o toplumu yönlendirecek, efendim zor anlarda topluma karşı efendim yön verecek liderlere ihtiyacımız var. Bu kadar net. Bir başkasının